ALTINÖZÜ Keskincik Mahallesi Muhtarı Abdurrahman Çapur. Kanalizasyon suyumuz, içme suyumuz birbirine karışmış. Sağ olsun belediye başkanımız telefonla arayıp sıkıntımızı götürdü. Atık su şu an için döşeniyor. Yarın da hayırlısı içme suyumuz da döşenecek. Belediye başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e, HATSU Genel Müdürlüğü'ne ve ekip arkadaşlarına teşekkürlerimizi sunarız. Allah razı olsun herkesten.